Dostlar selamlar, saygılar. Evet, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız arkadaşlar. Alkim Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin özel durum açıklaması yeni üretim tesisi hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Evet, altıncı ayın yirmi sekizi iki bin yirmi iki tarihinde yönetim kurulumuzun aldığı karar doğrultusunda Almanya'dan satın alınan yüz yirmi beş bin ton yıl kapasiteli kağıt üretim tesisinin tamamı İzmir Kemalpaşa'da bulunan fabrika sahamıza kurulmak üzere getirilmiştir. Aynı zamanda kurulmasıyla ilgili olarak yapılacak fabrika binası inşaat ihalesi açılmış olup teklifler değerlendirmeye alınacaktır. Gerek tesisin satın alınması gerekse ek yatırım alan alımları için bugüne kadar kredi kullanılmamış, harcamalar öz kaynaklarımızdan karşılanmıştır. Kamuya aydınlatma, kamuya saygıyla duyurulur diyor. Evet, Alkim Kağıt yüz yirmi beş bin ton kapasiteli kağıt üretim tesisinin, e, İzmir Kemalpaşa'da kuracakmış arkadaşlar. Yıllık bu kadar kapasitesi varmış ve fabrikayı Almanya'dan satın almışlar ve getirmişler. Oldukça önemli bir haber ve şirketin geleceği açısından, her türlü ciro ve üretkenliği açısından mantıklı ve güzel bir haber olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz sadece Alkim Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin, e, Almanya'da Almanya'dan almış oldukları yıllık yüz yirmi beş bin ton kapasiteli kağıt fabrikasının İzmir'de kurulumu ile ilgili haberin bilgilendirmesini yaptık. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayınız. Sağlıcakla kalınız arkadaşlar.